Yaz sağanakları Ankara'da yine sele ve su baskınlarına neden oldu. Tıpkı geçtiğimiz hafta olduğu gibi aniden bastıran sağanak iddialara göre Ankara Büyükşehir Belediyesi müdahale etmekte geç kalınca kabusa döndü. Başkentte yollar su altında kaldı.
Gel bu tarafa geç. Teyze geçmiş olsun.
Sağa sola savrulan çöp konteynerleri, suya gömülen araçlar, selin ortasında mahsur kaldıkları araçlarından çıkmaya çalışan başkentliler. Son bir aydır her yağış sonrası yaşanan manzara yine değişmedi. Aracı suda sürüklenen bir başkentlinin müdahalesi böyle yansıdı kameralara. Önce suyun içinde kenara çekti aracını, sonra da ağaca bağladı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü 20 ili sarı kodla uyarmıştı. O illerin arasında Ankara'da vardı. Ancak uyarıya rağmen altyapıdaki eksiklik yolları yine göle döndürdü. Rögarlar taştı, alt geçitler su altında kaldı.
Yola sakın girme, rögar kapakları açık.
Yoğun yağış iş yerlerini de vurdu. Alt katlardaki dükkanları su bastı. Belediye ekipleri müdahalede gecikince iş yine başa düştü. Sel nedeniyle bazı apartmanların istinat duvarlarında göçük de meydana geldi. Metro istasyonları da selden nasibini aldı. Su altında kalan yolcular güçlükle tahliye edildi.
Kırıkkale'de de şiddetli sağanak sele neden oldu. Keskin ilçesinde sel nedeniyle çok sayıda küçükbaş hayvan telef oldu. Ayrıntıları aktaralım. Kırıkkale'de sağanak sonrası Balışeyh, Keskin ve Sulakyurt ilçelerine bağlı çok sayıda köyde sel ve su baskını meydana geldi. Balışeyh ilçesine bağlı Kırlangıç köyünden geçen derenin taşması sonucu bahçe duvarları yıkıldı. Ekili araziler sular altında kaldı. Keskin ilçesine bağlı Kevenli köyünde ise dağdan gelen sel nedeniyle çok sayıda küçükbaş hayvan telef oldu. Turhanlı ve Sulakyurt'ta tarım arazileri su altında kaldı.
Kalmadı. Bilmiyorum ki. Şeyden, avludan.